Merhaba değerli takipçilerimiz, ben satış danışmanınız Derya. Bugün sizlere showroom'dan uzak, doğaya yakın bir yerden seslenmek istiyoruz. Cross modellerimizde S U V algısını destekleyecek ve güçlü çekiş sağlayacak Traction artı özelliği devreye giriyor. Ve bu tüm Egea Cross versiyonlarında standart olarak sunuyoruz. Tüm versiyonlarda standart hale gelen G S R özelliklerin tekrar üstünden geçelim. Sürücü yorgunluk asistanı, trafik levhası, tanıma ve algılama, akıllı hız destek sistemi, otonom frenleme, geri görüş kamerası, şerit takip sistemi artık bütün versiyonlarda standart hale gelmiştir. Bu özelliklerin detaylarını videonun ilerleyen dakikalarında canlı olarak göstermeye çalışacağız sizlere. Traction artı yağmur, çamur gibi zorlu zeminlerde ve arazi koşullarında çekiş gücünün düşük olduğu tekeri tespit eder, tutunamayan ve patinaj yapan tekerleğe etkili frenleme yaparak motor torkunu efektif bir şekilde tutabilen tekerleğe doğru aktarır. Egea Cross Launch paketimizde anahtarsız giriş çalıştırma ve start stop özelliği mevcuttur. Araç içerisinde sizi on inç tablet ekran karşılar. Tablet ekranımız Apple CarPlay ve Android Auto desteklemektedir. Kablosuz şarj pedi bulunmakta olup telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Kendinden kararan iç dikiz aynası gece yolculuklarında size büyük konfor sağlar. Direksiyon üzerinde bulunan hız sabitleme set artı tuşuyla arttırıp set eksi tuşuyla da hızınızı eksiltebilirsiniz. Rest tuşuyla devreye alıyorsunuz. Frene bastığınızda ya da gaza bastığınızda bu özellik devreden çıkmış olur. Gösterge paneline baktığımızda şerit takip sistemi şu an devrede olduğunu görmekteyiz. Şeridin içindeyken yeşil ikazlı ışık yanar. Şeride yaklaştığımızda bu ışık sarıya döner. Sizi şeridin içine sokmakta direksiyonu hafifçe titreterek destek olur. Trafik levhaları algılama aktif olup uyarı vermektedir. Aynı zamanda Traction artı modu sol taraftaki tuşla açılır ve kapanır.